Merhabalar, Yemek Prensesi tariflerime hoş geldiniz. Bugün sizler için mükemmel bir kurabiye tarifi hazırladım. Üstelik bu kurabiye tarifi bayatlamıyor. İçerisinde kendir tohumu olduğu için çıtır çıtır, lezzetine doyamayacağınız mükemmel bir kurabiye tarifi oldu. Sizlerin de en yakın zamanda denemesini tavsiye ederim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Mutfak robotuna 1 su bardağı susam, yarım su bardağı çörek otu ve 2 su bardağı kendir tohumu ekleyip robotun ağzını kapatıp güzelce çekiyoruz. Tüm malzemeleri robottan geçirdikten sonra kurabiyemizi yapmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kendir tohumları bayağı ufalandı. Sizler dilerseniz daha da çok çekebilirsiniz. Hatta hiç çekmeden direkt kurabiyenize de ekleyebilirsiniz. Kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlıyoruz. 100 gram oda ısısındaki margarini karıştırma kabına ekliyoruz. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı pudra şekeri, 2 tatlı kaşığı tarçın ve çekmiş olduğumuz çörek otu, susam ve kendir tohumunu ekliyoruz. Son olarak 2 tane de yumurtamızı ekledikten sonra spatula yardımıyla tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra 4 su bardağı unu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. Bu arada 2 tane kabartma tozu, 2 tane vanilin ekleyip hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Kurabiye hamuruna toplam 4 su bardağı un ekleyerek yoğurdum. Sizler ununu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık çökelek kıvamında bir hamur oldu. Şimdi artık kurabiyemize şekil verebiliriz. Kurabiye hamurundan cevizden küçük parçalar kopartarak yuvarlıyoruz. Tüm hamurumuzu bu şekilde bezeler yaptıktan sonra artık şekil verme aşamasına geçiyoruz. Ben şekil vermek için kurabiye kalıbı kullandım. Sizler dilerseniz tezgah üzerinde yağlı kağıt arasında açarak dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Kurabiye hamurunu kalıba yerleştirdikten sonra parmaklarımla iyice bastırıyorum şeklinin iyi çıkması için. Daha sonra üzerindeki kartuşa basarak kurabiyeyi kalıptan çıkarıyorum.
Kurabiyelerimize şekil verdikten sonra fırın tepsisine diziyoruz. Ben şekerli kurabiye yaparken genellikle yağlı kağıt ya da fırın tepsisini yağlamadan pişiriyorum. Çünkü şekerli kurabiyede yağ kendini dışarı salacağı için ekstradan yağlı kağıt ya da fırın tepsisine yağ sürmeye gerek kalmadan mükemmel bir şekilde kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. Kurabiyelerimiz artık fırına gitmeye hazır. 20-25 dakika kadar 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bu tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kendir tohumunu nereden bulacağız derseniz aktarlarda çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ve yapmış olduğum ölçüler doğrultusunda toplam 60-65 tane kadar kurabiye elde ettim. Bol bol yapıp uygun koşullarda saklandığı müddetçe 2-3 ay kadar muhafaza edebileceğiniz, dilediğiniz anda çıkarıp misafirlerinize sunabileceğiniz mükemmel bir kurabiye tarifi. Sizlerin de en yakın zamanda denemesini tavsiye ederim.